Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 3-9 Ekim haftasında siz sevgili Koç burçları için gökyüzünde nasıl etkiler var, sizleri bu hafta neler bekliyor, bunları yorumlayacağız birlikte. Detaylara geçmeden önce hemen minik bir hatırlatmam olacak. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve zil işaretini açmayı unutmayın lütfen diyorum. Ayrıca doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz bana telefon numarasıyla WhatsApp hattından veya Instagram'dan DM'den kolaylıkla benimle iletişime geçebilirsiniz. 3-9 Ekim haftasının detaylarına geçecek olursak 3 Ekim'de pazartesi günü Ay Oğlak Burcu'ndayken haftaya başlayacağız. Her konuda, yaşamlarımızın içerisindeki her detayda daha düzen, program arayışı içinde olacağız. İş, güç, düzen, daha hayalperestlikten, duygusallıktan uzak, daha gerçekçi, daha disiplinli, daha ciddi olarak haftaya başlayacağız. 4 Ekim Salı gününe geldiğimizde ise Ay Kova burcunda olacak. Daha kararlı, daha özgürleşme isteğimiz daha artmış olacak. Gerçekçi duygular hakim olacak. Daha hümanist, daha insancıl, daha toplum için ne yapabiliriz düşünceleri hakim olacak. 5 Ekim Çarşamba gününe geldiğimizde ise Merkür artık S'ten çıkacak, yani duraktan çıkacak. Retrosu artık tamamen bitecek ve ileri harekete geçecek. Siz sevgili Koç burçları için Merkür Retrosu Başak Burcu'nda, yani gerilemesi artık ileri harekete geçişi de Başak Burcu'ndan Terazi Burcu'na doğru devam edeceği için daha çok günlük yaşamınız ile ilgili veya sağlığınız ile ilgili, vücut direnciniz ile ilgili ya da iş hayatınız, iş düzeniniz ile ilgili konularda yaşadığınız bütün olumsuzluklar, engeller, problemler, sıkıntılar artık Merkür Retrosu'nun bitmesiyle birlikte buradaki aksaklık ve sorunlar da bitiyor olacak. Daha ileri hareketiyle birlikte bazı konularda daha ileriye gitme, daha düzelme etkilerini, daha rahatlama etkilerini de yaşıyor olacaksınız. Yine 6 Ekim'e geldiğimizde de Ay Balık burcunda olacak. Biraz daha duygusal, daha hizmet odaklı, daha hayalperest duygular içerisinde olabiliriz. Perşembe günü Plüton retrosu devam ederken, geri hareketi devam ederken ileri harekete geçmeden önceki durağa geçişini yaşayacak. Yani S durumu, duraklama durumunda olacak. 12 Ekim'e kadar da durakta kalacak. 12 Ekim'den sonra da artık retrosu, Merkür retrosundan sonra Plüton retrosu da bitecek. O da ileri hareketine geçecek. Plüton retrosu siz sevgili Koç burçları için daha çok 10. ev alanlarınızı etkilemişti. Çünkü Oğlak Burcunun 26 derecesinden ilerlemesiyle birlikte yine aynı alanları tutacağı için kariyerle ilgili konularda toplum önündeki saygınlığınız, sorunlar yaşadıysanız bu konularda kendinizi gösteremediyseniz veya toplum önündeki duruşunuz istediğiniz gibi sergileyemediğiniz durumlar yaşandıysa otoritenizi, liderliğinizi, yöneticiliğinizi, söz geçirme durumlarınızı kullanamadıysanız, Plüton buralarda değişim dönüşümler yaşattıysa ya da sizi üzen, yıpratan durumlar varsa bunların bitmesiyle sonuçlanacak. Geriye dönük sizi üzen, yıpratan ya da çürümüş, bozulmuş bu konularda babalığınız veya babanız, yönetim, otorite, küslük, gerginlik, herhangi bir durum varsa yönetim ile ilgili statü, otorite veya kariyer planlarınız, kariyeriniz ile ilgili konularda herhangi bir dönüşüm, değişim yaşamadıysanız, çünkü retrolar geriye dönük olarak bu alanlarda büyük dönüşümler, büyük bitişler, büyük farklılaşmalar, değişimler yaşatmış olabilir. Eğer halihazırda bu değişimleri yaşamadıysanız ileri harekete geçişiyle birlikte son bir hamleyle bu konularda sizde büyük dönüşümler, değişimler yaşatacaktır. Kariyeriniz ile ilgili sorunlar yaşadınız. Belki bunları çözemediniz. Geriye dönük olarak da yine aynı gündemler söz konusu olsa da bir şeyleri halledemediniz. Örneğin terfi konusunda sürekli ayağınızdan çeken veya ayağınıza dolanan kişi veya konu, durumlar neyse belki hayat planlarınızda bunlar engel oldu size. İşte şimdi son bir hamleyle ileri harekete geçişiyle birlikte size zarar veren kişiler belki başka bir yere tayin olacak. Belki kendi yaptıklarının farkına varacaklar, özür dileyecek, geri çekilecekler. Artık gündem ne şekilde işleyecekse daha yönetim, daha lider, toplum önündeki saygınlığınız daha ön plana sizin lehinize olacak şekilde sonuçlar almaya başlayacağınız durumlar, değişimler, dönüşümler söz konusu olacak. Yeri gelirse de belki de bitişler söz konusu olacak. 7 Ekim Cuma gününe geldiğimizde ise Merkür ve Plüton arasında üçgen açı olduğunu görüyoruz. Dediğimiz gibi hayatınızdaki bitmesi gereken, sizi yoran, üzen, artık bozulmuş, beraber ilerleyemediğiniz kişi, konu, durum ne varsa artık bunlarla ilgili hayatınızda sizi zorlayan, sizi yıpratan, üzen konuların değişip dönüşümleri ile ilgili konularda fikirler, girişimler, görüşmeler daha hızlanacak. Belki bu kişiyi karşınıza alıp konuşacaksınız. Belki imzalar atılması gerekiyorsa imzalar atılacak ya da farkındalığınız daha çok artacak bu açının etkisiyle. Bu artı eksi 2 gün, 3 gün kadar etkilerini daha yoğun yaşayabilirsiniz.
Bu arada zaten Plüton'un olduğu 10. ev alanlarınızda 2016-17'den itibaren zorluklar, sıkıntılar, kaoslar yaşamış olabilirsiniz. Çünkü hem Plüton buralarda dönüşümler, değişimler, yıkımlar yaşatırken bir taraftan da Satürn geçişi transitiyle birlikte bir de Mars aynı alanlardan geçişiyle birlikte 2017 sonlarına doğru iyice zorlanmalar, bu konularla ilgili 10. ev alanlarınızla kariyer, toplum önü saygınlığı, liderlik, söz geçirme, takdir, ün, şan gibi konularda, popülariteniz konularında sıkıntılar, sorunlar yaşamış olabilirsiniz. İşte bu alanlarda artık bir temizlik niteliğinde düşünün. Şimdi aynı alanlarda adeta bir farkındalığınız artacak. Artık direndiğiniz bitmesi ya da tamamlanması, dönüşümü konusunda direniş gösterdiğiniz, bırakamadığınız, eskiye tutunup kaldığınız hangi konular varsa işte bu konularda değişim, dönüşümler kaçınılmaz olacak. 8 Ekim Cumartesi gününe geldiğimizde ise Ay artık Koç burcunda olacak. Hafta sonu ise 9 Ekim Pazar günü Koç burcunun 16 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Ve saat 23.54'te gerçekleşeceği için bu 6 dakikalık fark ile bu haftanın son dakikalarında gerçekleşecek olan dolunay gündem olarak da bu haftanın konusu olacak. Yani bu haftayı da etki altına alacak tabii ki, artı eksi üçer gün etki süreleri de olduğu için dolunayların, yeni ayların bu haftada bu dolunayın etkilerini görmeye başlayacağız. Ama tam olarak pazar günü saat 23.54'te gerçekleşecek. Koç burcunun 16 derecesinde olacak. Bu dolunayı kendi burcunuzda olması sebebiyle kendinize ait tüm konularda bir tamamlanma, bir revizyon, bir yenilenme, yeni farkındalıklar oluşması, yeni adımlar, yeni planlar, yeni gündemler gelişmesi konusunda sizin için etkili bir dolunay olacak. Bu dolunay Koç burcunun 16 derecesinde olacak demiştik. 14 derecede, yani 2 derece orb ile Alpheratz sabit yıldızını da etkisini hissettirecektir. Alpheratz sabit yıldızı özgürlük, güç ve iradeyi temsil eder. Yani ne karar alırsanız alın, ne adım atarsanız atın, güç ve irade konusunda özgürleşmek, yenileşmek konusunda büyük adımlar attığınızı da söyleyebiliriz bu dolunayla birlikte. Bu dolunay kendi burcunuzda olacak. Tabii ki Güneş de karşı burcunuzda terazide olacağı için aslında bir nevi ilişkileriniz, karşınızdakilerle olan durumlarınız, size bakışları, sizin onlara bakışınız, aranızdaki diyaloglar, ilişkiler anlamında büyük değişimler, büyük farkındalıklar oluşturacak.
Dolunayda Venüs'ün karşıda olması ve Satürn ile aldığı açıya bakarsak evet biraz zorlu bir dolunay olacak ama keyfimizi yerine getirecek, güçlü gelişmeler bizi mutlu edecek, keyiflendirecek, daha umutlu bir ruh haline büründürecek gelişmelerde yaşayacağımızı söylemek hiç de yanlış olmaz. Evet, bu haftaki etkiler de bu şekildeydi sevgili dostlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Doğum haritası danışmanlıkları için yoğun ilginiz ve desteğiniz için ayrıca buradan da teşekkür etmek istedim. İngiltere'den, Almanya'dan, Bulgaristan'dan, Kıbrıs'tan, Azerbaycan'dan, Norveç'ten, daha sayamadığım yurt dışından bir sürü dostum oldu. Danışmanlık için yurt içi ve yurt dışından arayan tüm güzel dostlarıma buradan teşekkür etmek istiyorum. İlginiz ve desteğiniz için, takdirleriniz için çok güzel bir aile olduk, bunu söyleyebilirim. Haftaya yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.